Bugün sizlere sevginin en güçlü büyü olduğunu anlatan, kadim topraklardan çıkmış unutulmuş bir masalı anlatacağım. Çok çok eski zamanlarda yeryüzünde insanlar ve büyücüler yaşarmış. İnsanlar topraktan yaratıldıklarına inanır, ayaklarını bastıkları toprağı kutsal sayarlarmış. Büyücülerse geceleri gökyüzünü aydınlatan ayın tozundan doğduklarını söyler, yüzlerini daima göğe dönerlermiş. Bu köken farkı aralarında derin bir uçurum, bitmek bilmeyen bir düşmanlık yaratmış. Yüzyıllar boyunca süren savaşlarda gökyüzü ateşle, yeryüzü ise kanla sulanmış. Ne insanlar büyücülerin sihrine boyun eğmiş, ne de büyücüler insanların inadını kırabilmiş. Bu kanlı döngü akıl ülkesinin bilge padişahının tahta geçmesiyle değişmiş. Padişah eşsiz zekası ve sarsılmaz cesaretiyle büyücüleri dize getirmiş. Yıllar süren savaşları sona erdirip halkına barışı armağan etmiş. Adı tarihe gelmiş geçmiş en büyük hükümdar olarak yazılmış. Akıl ülkesinde zafer şarkıları söylenirken sarayın yüksek duvarları ardında kimsenin bilmediği bambaşka bir hikaye filizleniyormuş. Padişahın gözünden bile sakındığı üç kızı varmış. Bu üç prenses sarayın yemyeşil bahçelerinde kuş cıvıltıları ve çiçek kokuları arasında büyümüşler. Göğün sonsuz mavisini, toprağın bereketli kokusunu ve suyun berrak serinliğini ruhlarında taşıyarak yetişmişler. Yıllar yılları kovalamış, o küçük kızlar artık birer genç hanım olmuş. Kalplerinde daha önce hiç tatmadıkları bir özlem belirmiş, evlilik. Yüreğindeki bu isteği zekasıyla nam salmış babalarına doğrudan söylemeye çekinmişler. Çünkü akıl ülkesinde dilekler kelimelerle değil, sembollerle ifade edilirmiş. Kelimelerin yetersiz kaldığı yerde nesneler konuşurmuş. Bir sabah padişah tahtında otururken hizmetkarlar önüne üç tane çürümüş karpuz getirip bırakmış. Padişah ilk başta şaşırmış. Bu da neyin nesiydi? Ancak sonra kızlarının yüzündeki mahcup ifadeyi görünce o çürük karpuzların taşıdığı derin anlamı çözmüş. Bu, kızlarının sessiz çığlığıydı. Babacığım, biz olgunlaştık. Artık dalımızda duracak halimiz kalmadı. Evlilik vaktimiz geldi de geçiyor bile. Padişah kızlarının bu zarif ve zekice mesajını almış, gülümsemiş. Onların isteğini yerine getirmeye karar vermiş ve tellallar salarak tüm ülkeye büyük bir tören yapılacağını duyurmuş. Akıl ülkesinde çok eski bir gelenek varmış. Evlilik çağına gelen prensesler şehrin en büyük köprüsünün üzerine çıkar. Damat adayları ise atlarıyla köprünün altından bir bir geçermiş. Prenses, beğendiği adayın üzerine elindeki elmayı atarak seçimini belli edermiş. O elma sadece bir meyve değil, kaderin birleşecek iki kalbin sembolüymüş. Tören günü geldiğinde tüm halk meydanda toplanmış. Herkesin gözü köprünün üzerindeki üç güzel prensesteymiş.
Köprünün altından geçen her delikanlının kalbi heyecanla çarpıyor. Acaba o elma benim başıma düşer mi diye umut ediyormuş. İlk olarak büyük prenses öne çıkmış. Elindeki kıpkırmızı elmayı ülkenin en yiğit, en cesur savaşçısının üzerine atmış. Alkışlar göğü inletmiş. Herkes bu seçimi onaylamış. Ardından sıra ortanca prenseye gelmiş. O da elindeki elmayı bilgeliği ve adaletiyle tanınan genç bir alimin üzerine bırakmış. Halk bu seçimi de büyük bir sevinçle karşılamış. Sıra en küçük prensese geldiğinde ise meydanda derin bir sessizlik olmuş. Herkes nefesini tutmuş. Onun kimi seçeceğini merak ediyormuş. Ancak olanlar olmuş. Küçük prenses elindeki elmayı atmış ama ne bir savaşçıya ne de bir alime. Elma, alaydan geçen bir gözü kör, bir ayağı topal, yaşlı bir eşeğin üzerine düşmüş. Meydandaki herkes şaşkınlıktan dona kalmış. Padişah kaşlarını çatmış, vezirler fısıldaşmaya başlamış. Herkes bunun bir yanlışlık olduğunu düşünmüş. Hizmetkarlar elmayı alıp prensese geri vermişler. Prenses ikinci kez atmış. Elma yine gidip aynı topal eşeğin üzerine düşmüş. Halk arasında uğultular yükselmeye başlamış. Bu ne rezalet? Prenses aklını mı yitirdi? Elma üçüncü kez prensese verilmiş. Küçük prenses hiç tereddüt etmeden gözlerinde kararlı bir ifadeyle elmayı bir kez daha fırlatmış. Ve elma üçüncü kez yine o topal eşeğin sırtına konmuş. Artık ortalık bir anda karışmış. Halk bunu büyük bir hakaret saymış. Padişah öfkeyle kızına doğru yürürken küçük prenses babasının önünde diz çöküp yalvarmış. "Babacığım, ne olur bana inanın. Benim gözlerim sizin görmediğinizi görüyor. O eşek benim gözümde yakışıklı bir delikanlı." Padişah kızının gözlerindeki samimiyeti görünce bir an duraksamış. İşte o anda inanılmaz bir şey olmuş. Topal eşeğin üzerindeki eski püskü örtü yere düşmüş ve altından ay parçası gibi yakışıklı, gözleri yıldız gibi parlayan bir delikanlı çıkıvermiş. Meydandaki herkes şaşkınlıktan küçük dilini yutmuş. Bu genç adam aslında yıllar önce yenilgiye uğrayan büyücü kralın oğlu Prens Rüzgar'mış. Babasının intikamını almak, akıl ülkesini içeriden fethetmek için kılık değiştirip aralarına sızmış. Amacı prenseslerden biriyle evlenip krallığı ele geçirmekmiş. Ancak hesaba katmadığı bir şey varmış: sevgi. Küçük prensesin ona olan saf, koşulsuz sevgisi Rüzgar'ın kalbindeki intikam ateşini söndürmüş. Onun yüreğindeki karanlık rüzgarlar dinmiş, yerine sevginin ılık esintisi dolmuş. Rüzgar, küçük prensesin aşkıyla tamamen değişmiş ve babasına karşı gelerek barışı seçmiş. Onun bu kararı sayesinde insanlar ve büyücüler arasındaki asırlık düşmanlık sona ermiş.
İki halk birbirlerinin farklılıklarını kabul edip barış içinde yaşamaya başlamış. Bu masal bize en karanlık kalpleri bile aydınlatabilen tek gücün, en karmaşık büyüleri bile bozabilen tek sihrin sevgi olduğunu bir kez daha hatırlatmış. Peki ya o üç prensesin adı neydi biliyor musunuz? Masalın en büyük sırrı da burada gizli. Onların isimleri masalın başında değil, sonunda ortaya çıkar. En büyük prensesin adı Gök Hanım, ortancanın adı Yer Hanım, en küçüğün adı ise Su Hanım'dı. Gök, yer ve su. Tıpkı doğanın bu üç temel unsuru gibi onlar da insan kalbinin üç temel özlemini temsil ediyordu. Gök Hanım'ın seçimiyle gelen özgürlüğü, Yer Hanım'ın seçimiyle gelen köklenmeyi ve Su Hanım'ın seçimiyle gelen akışı, yani sevgiyi. Bu masal doğanın döngüsüyle insan ruhunun arayışını birleştiren büyülü bir hikayedir. Umarım bu kadim masalı beğenmişsinizdir. Unutmayın, bazen gözlerimizin görmediğini kalbimiz görür. Yeni masallarda buluşmak dileğiyle kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.